Arkadaşlar merhaba, ben Abdülkadir Ocak. Bugün sizlerle birlikte Taksim'de sokakta kalan insanlara tekrar yemek dağıtacağız. Ee, şu an yemek dağıtıyoruz gücümüzün yettiği kadarıyla. Ankaralı değerli abim sayesinde şu an ee, tekrar bir bakacağız Taksim'e. İstiklal Caddesi'ne bakacağız, Odakule'ye, Kazancı Yokuşu'na bakacağız, Gezi Parkı'na. Ve şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Önümüzdeki hafta muhtemelen battaniye dağıtımına çıkacağız. çıkacağız. Ee, çok değerli bir itfaiyeci abimiz bizlere benim aracım var, ee, size vasıta olarak yardımcı olabilirim dedi ve gerçekten çok güzel bir pozisyon, çünkü bu soğuk havalarda biz e, o battaniyeleri nasıl dağıtacağız diye düşünüyorduk. on numara oldu abimizden. Tekrar huzurlarınızda Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Önemli olan konu farkındalık projesi oluşturmak ve oluşturduğumuz proje kapsamında sokakta kalan insanları rehabilite edip topluma geri kazandırmak. Oluşturduğumuz farkındalık projesi adı altında sokakta kalan insanları tekrar topluma kazandırmaya yönelik bir proje çekiyoruz. Bugün Recep kardeşimizi eve götürdük, tıraş ettik, çok da güzel oldu. Videolardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hadi videolar gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda biz ee, bir döner alacağız yine, döner, döner ayran. Yeterli sayıda sokakta kalan arkadaşlara yardımcı olacağız. Bakalım bugünler biraz zor geçecek. Havalar soğuk. Battaniye yardımı yapacağız. Bir otuz otuz beş gün e, bu süreyi atlatabilirsek güzel olacak. Çünkü soğuk havalarda insanlar açlıktan ölüyor. E, soğuktan ölüyor arkadaş. Yetersiz kalıyorlar. Çünkü hepsi genç değil. E, elden ayaktan kesilmiş sokakta kalan insanlar da var. Hayattan bir beklentisi kalmamış insanlar. Bakalım bu süreç nasıl geçecek? E, sevgili yardımcı kameramanım Murat kardeşim, Kayseri'nin Meda iftarı. Bakacağız inşallah. Biraz gezeceğiz. Ee, yardımcı olunması gereken abilerimize yardımcı olacağız. Buradan bu videoyu destekleyen sevgili Eren abim, e, aynı zaman itfaiyeci Ramazan abim, Neşe abla, Arzu abla, Emel abla, onlara çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyip yorum yapan, beğenen, ilgilenen bütün herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi yemeklerimizi alacağız inşallah. Dağıtıma geçeceğiz. Dağıtımdan sonraki süreçte tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Hadi şimdilik videoya geçelim. Evet, bir tane e, arkadaş gördük. Gel kardeşim. Selamun aleyküm dayım benim. Oo, ne yapıyorsun? İnternet kafede ben cezaevine girmiştim, hatırladın mı?
Ha, ne haber?
Hamdolsun çıktık, korona affında çıktık. Açsın. Döner ayran ver dayıma.
Ne yapıyorsun?
Hamdolsun. Değerli bir abimiz. E, şöyle söyleyeyim. E, durumu olmayanlara. Tamam. Çocuk var.
Al.
Ee?
Afiyet olsun. Sen ne yapıyorsun abi?
Vallahi aynen abi, nasıl söyleyeyim?
Bakalım işte şu an e, iki tane oldu değil mi?
Oğlum iki, bir tane daha vereceğim.
Ayran bir tane.
Ayran üç, şey üç. İki oldu ayran da.
Hı hı. Çocuk mu var senin?
Ee? He.
Şey şimdilik e, ver bir tane daha dönerim kardeşim.
O peçeteler gitsin, bir şey olmaz.
Tamam, peçeteler düşsün.
Şeyde var, şundan var.
Düşürün lan peşine bir tane.
Al.
Al bir tane de acı biber vereyim.
Oo bak bu yeter. Bu hepsine bedel.
E, şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Döner ver lan bir tane daha.
E, biz e, ayran mı? Bir tane daha ayran ver.
Döner döner. Döner döner çocuk döner ver.
Şu aşağıda bir tane yaşlı bir dayı kalıyor. Ona da götürelim istersen.
İyi tamam biz paylaşalım.
Şey, şöyle söyleyeyim. Biz şimdi sokakta kalan e, insanlara, durum olmayanlara döner ayran dağıtacağız her akşam.
Hı.
E, şöyle bir pozisyon var. Hani durumumuz yettiğince. Bu tarz bir videonun oluşmasını destekleyen insanlara söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Görüntü alıyor musun?
Şu an seni çekmiyorum.
Tamam. Çok çok iyi olur, çok güzel olur.
Ses olarak hani duygularını. Hı hı.
Harika bir şey yapıyorsun. Devam et.
Yani e, bu konu senin için e, nasıl bir yerde izlenim bırakıyor?
Çok benim için değil de sokakta kalan için ideal, çok güzel bir şey.
Değil mi?
Tabii canım, adamlar ekmek bulamıyor icabında.
Yani şimdi bir battaniye dağıtımına çıkacağız inşallah abi.
İki tane isterim.
Video... İki tane battaniye mi lazım?
He.
Tamam, sözüm olsun. Ben seni bulurum zaten.
Tamam. Burada her gün oluyor. Dükkanı hiç şeyde.
Fix değil mi? Tamam abi. Seni çok seviyorum. Var mı benden bir isteğin arzun?
Teşekkür ederim. Kayboldun gittin, yeni gördüm daha seni.
E, yeni çıktık abi. Artık hayatımızı daha real bir şekilde döndürmeye çalışıyoruz.
Vallahi kaç
Hani artık insanlara faydalı bir şekilde, topluma yararlı bir şekilde.
en, en güzelini yapıyorsun.
Hani dalavere, alavere bu işler artık tövbeliyim ben.
İyi iyi, çok güzel yap.
Aşağı yukarı beş senedir tövbeliyim.
İyi.
Seni seviyorum abi. Hakkını helal et.
Ben de seni rica ederim. Sen helal et, görüşürüz.
Görüşürüz abi. Hadi Allah'a emanet abi. Evet arkadaşlar, şu anda geçmişte tanıdığım bir abiyi gördüm. Bakalım. Ee, bir yemek dağıtımına çıktık şu anda. Bakıyoruz, sokakta kalan, durumu olmayan yaşlı bir abimiz var. Onun yanına gideceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Taksim İstiklal Caddesi'nde çok değerli abilerimizle karşılaştım. Şöyle göstereyim. İdris babamız orada. İdris abimiz. Ve ee, Nazım abi.
Kazım. Kazım.
Kazım abi. Senin ismin abi?
Bahtiyar.
Bahtiyar abimiz. Evet abi, şu an e, sizi izleyen, size destek veren insanlara ne söylemek istersiniz?
Vallahi yardımcı olsunlar ya. Ne diyeyim? Battaniye, yorgan, şu bu.
Biraz yüksek sesli abim.
Yardımcı olsunlar.
Tamam.
Yani battaniyedir falandı filandı. Yatak.
Yani kışlık giyecek ve battaniye.
Aynen.
Bak delikanlı.
Buyur abim.
Bak bizler
Yavuz abi
hayatın sillesini yemiş, sokaklarda yaşayan insanlarız.
Allah razı olsun abim.
Garibiz. Garibanları da seviyoruz.
Allah razı olsun abim.
Kendimiz garip olduğumuz gibi sokakta yaşayan garibanlara da elimizden gelen yardımı yapıyoruz.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun abi.
Şimdi, şimdi sen böylesine bir kurum veya kuruluş Hayır kurumundan bir vazifedesin.
Tecrüben yeter. Allah razı olsun abi.
Sokakta yaşayan insanlara elinden geldiğince güzel insanların, insana, insanı değerlere bütünleşerek yaşama gayreti içerisinde olan insanların yardımlarıyla sen bir şeylere ulaşmaya çalışıyorsun.
Allah razı olsun abim. Allah razı olsun abim.
Yapanlar gönülleri güzel olsun, sırtları yere gelmesin, kazasız belasız yaşasınlar.
Allah razı olsun abi.
Ama sokakta yaşayan insanlara gerçekten sahip çıksınlar.
Allah razı olsun abi. Eğer zaten biz bu sokağın içerisinde sizlere ulaşamazsak, şimdi kış geliyor abi. İnsanlar sokaklarda ölüyor ve bu benim zoruma gidiyor. Niye bir battaniyesi yok, bir kazağı yok, bir montu yok. Şimdi bak ne güzel Kazım abi, Bahtiyar abi, İdris abi. Şimdi abilerimiz, yani biz istiyoruz ki yani yalnız bırakmayalım kimseyi. Çünkü yalnızlık Allah'a mahsustur.
İlla ki tabii.
İlgileriniz için çok teşekkür ederim.
Sokakta ne ölenler var biliyor musun?
Aynen abi.
Sokakta ne ölenler var. Yanımızda yan yana yatıyoruz. Sabahleyin kalkmışım, yanımdaki arkadaşım ölmüş.
Allah rahmet eylesin abi.
Akşam beraber yattık.
Allah rahmet eylesin abi.
Ama sabahleyin ben sağ çıktım ölü. Biz bunları yaşadık.
Allah rahmet eylesin abi.
Kimse kimseyi bilmez. Önemli olan kanayan kalplerin derin ızdırabına çare olmak.
Allah razı olsun Bahtiyar abi.
Bunu da yapan, başaran insanların da sırtı yere gelmesin.
Amin abi.
Kazasız belasız yaşasınlar.
İnşallah ben bir hafta içerisinde battaniye sana sözüm abi. Toplu gelecek çünkü.
Yalnız bana değil.
Tabi tabi. Kazım abi, Bahtiyar abi, İdris abi.
Garibanlar kimler varsa.
Senin numaranı alacağım Kazım abi, yüzde yüz bak. Rica ediyorum. Ee, siz, şimdi kaydı kısa kesmek zorundayım. Aşağı ineceğiz. Çocuklara da daha yemek alacağız. Hakkınızı helal edin. Tanıştığımız zaman da çok memnun oldum. Kazım abi, buradan bu videonun de- çekilmesine destek veren ablamız Neşe ablamıza, ee, Eren abimize, Ramazan abimize, onlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Çok güzel bir şeye başvurmuşlar. Devam etsinler.
Allah razı olsun abi, yüreğin yeter.
Bak Neşe ablam güzel bir insan.
Onların
Hı hı.
Yüreği güzel bir insan. Dünyalar güzeli bir insan. Abimiz de öyle.
Allah razı olsun.
İkisinin de sırtı yere gelmesin.
Amin abi.
Kazasız belasız yaşasınlar.
Amin abi.
Allah beraberlerinde olsun.
Allah razı olsun abi.
Onlar var oldukça bizler ayakta durmak zorunda kalırız.
Allah razı olsun. Yüreğiniz yeter abi.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Evet İdris abi, öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Konuşmaya katıldığın için tabii.
Öncelikle Neşe ablama sesleniyor ve Ramazan, Ramazan abi ve büyüklerime sesleniyorum. Biz burada yaz idare ediyoruz ama kış geldi de soğukta titriyoruz şu an. İnan ki, inan ki bak bu, bu şekil geziyorum. Kimi beni tinerci zannediyor, kimi beni balyacı zannediyor ama ben beş namazımı kılan bir insandım.
Haşa abi.
Şu şu battaniye bir bayan bana verdi.
Allah kabul etsin abi.
Bunu bu akşam idare ediyorum. Sabah akşama kadar üç aydır iş arıyorum. Ayaklarım şişirdi. İş bulamıyorum. Allah'a inan ki sen şu an bana verdiği yemeği yedim. Sabahta beri ben bir şey yememişim. Saat en son sabah üçte yemek yemişim. Ayaklarım şişirdi ama iş arıyorum bulamıyorum.
Afiyet olsun.
Biz topluma kazanmasını istiyoruz. Biz iş istiyoruz veya kışlık iş, özellikle iş istiyoruz ve kışlık elbise istiyoruz, battaniye istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Dışlamak istemiyoruz. Kimi bizi tinerci zannediyor, bize kaçıyor. Kimi balyacı falan zannediyor ama biz beş namaz kılan bir insanı. Biz topluma tekrar kazanmasını istiyoruz. Biz daha dört önce, dört beş ay önce de çalışıyorduk. Bu koronavirüs nedeniyle biz işsiz kaldığı için dışarıda yatıyoruz. Ev tutacak paramız olmadığı için, elbise alacak paramız olmadığı için şu an ayaklarım şişirmiş ayakkabısızlıktan. Eski bir ayakkabım var. Sabah akşama kadar iş aradım bulamadım. Vallahi sabahta beri yemek yememişim.
Kaç numara giyiyorsun abi? Video buradayken aklıma gelsin.
kırk dört numara giyiyorum.
kırk dört.
Evet abi, kışlık elbise, benim gibi yüzlerce insanlar var.
Tamam. Moruk. Muro. Muro nerede?
Bu yüzlerce insanlar, yüzlerce insanlar var.
Ajanda getirek bir dahakine hatırlat.
Bunlar topluma kazanması istiyor. İnsan ister istemez ya tinere bulaşır ya balyacı olur ya da dışlanır ya da
Şimdi İdris abi şöyle lafını balla keserek bir şey sormak istiyorum. Topluma kazandırılmak bir şekilde böyle yararlı bir işte çalışmak istiyorsun değil mi, anladım?
aynı o şekilde biz iş arıyoruz, iş arıyoruz bulamıyoruz.
Peki çalışabileceğin sektörler e, kısa iki üç e, şeyle özetleyebilir misin?
Kimi vasıfsız iş olur, inşaat olur, yükleme olur, hamallık olur.
Beden ağırlıklı böyle.
İşte her iş yaparız ama bu, bu, bulamıyoruz.
Okey.
Nereye gitse yabancılar çalışıyor. Suriyeli, Afganlı nereye gidiyorsa diyor Afganlılar bir milyara çalışıyor. İstersen çalış, istersen çalışma diyor.
Tabii.
Biz, biz de iş istiyoruz. Ben dört sene önce üç milyar, dört milyara çalışıyordum. Asgari ücrete dahil olsa ben iş, iş, iş arıyorum, bulsam çalışıyorum. Sabah akşama kadar ayaklarım şişirdi, iş arıyorum, bulamıyorum.
Yani şöyle bir şey söylemek istiyorum İdris abi sana. Sana birisi el verse sen kesinlikle topluma kazandırılmak istiyorsun.
Tabii tabii ben nimette olurum ya. Ben nasıl...
Tamam. Önceliğimiz şu olsun abi sana. Şimdi reel bir şekilde yapabileceğim şeylerden bahsetmek istiyorum. Battaniye, ayakkabı, mont ve giysi. Anladığım kadarıyla.
Aynı o şey.
kırk dört numara giyiyorsun değil mi?
kırk dört numara gibi baba.
Tamam. İdris abi ben bunları aldım. Bunları gerçekten çok güzel insanlara eziyet edeceğim. Ben kurum ya da bir dernek değilim. Ben reel bir şekilde kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ee, inşallah seninle ilgileneceğim. Bu Kazım dayıdan sana ulaşabilirim değil mi?
Allah razı olsun. Buradayım baba. yirmi dört saat buradayım abi.
Tamam.
Her akşam buradayım.
Akşamları sen burada ol. Ben her akşam da senin yemeğini karşılayacağım inşallah abi.
Sağ ol baba. Allah razı olsun.
Tamam.
Neşe ablamıza sesleniyoruz.
Hakkını helal et abi.
Bize sahip, toplumumuza sahip çıkmamızı istiyoruz.
Çok teşekkür ederim abi. Saygılar benden olsun.
Sağ ol baba. Allah razı olsun.
Arkadaşlar cümleten Allah sizden razı olsun. Sizi doğuran anneye, bakan babaya gerçekten teşekkür ediyorum. Çok güzel evlatlar yetiştirmişler. İnsanları dış görünümüyle değil kalbindeki rahmaniyetle tartacaksın demişler.
Tabii tabii tabii.
Kur'an hadi o da eş terazim ha. Vallahi diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum.
Ya dayı her insanın başına gelecek.
Kardeşim Allah razı olsun. Çok değerli bir kardeşim mont verdi şu an canlı canlı biz şahit olduk. Allah seni doğuran anadan razı olsun. Sizleri de çok seviyorum. Haklarınızı da helal edin kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Yarın e, YouTube'da Kadir'in Gözü kanalına abone olabilirsin. Oradan yorum da yapabilirsin.
Tamam.
Gördüğün çevrendeki herkese verebilirsin.
Sen de
Monttur, battaniyedir kardeşim.
Onu ben çevremde bir eşya toplama yapayım.
Yap, bana da yüzde yüz ulaş kardeşim, tamam mı? Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet. Dayıcım seni de seviyorum, ben de gidiyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Var mı bir isteğin arzun?
Allah razı Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Dayı biz sen her gün yanına geleceğiz. Seni ihmal etmeyeceğiz.
Allah razı olsun. Ben her akşam saat ondan sonra buradayım abi.
Aynen inşallah kardeşim. İnşallah.
Her akşam.
Dayı ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Ben Abdülkadir Ocak. Arkadaşlar bugün Taksim'deyiz ve efsane sahnelere şahit olduk. Bugün biz çekim yaparken bir tane arkadaş çıkardı, kendi montunu sokakta kalan yaşlı amcamıza verdi. Şöyle bir şey söyleyeyim. İnsanlar rehabilite olmak istiyor, topluma kazandırılmak istiyor. Fakat kimse ellerinden tutmadığı için sokaklarda kaldıklarını söylüyorlar. Evet, kendileri yapamıyor, başaramıyor, cesaret edemiyorlar. Öğrenilmiş çaresizlik sendromuna kapılmışlar. Daha önce hiç olmayan korkuları var. Biz istiyoruz ki arkadaşlar bu insanları topluma kazandıralım. Biz istiyoruz ki bu insanlar birer ebeveyn olsunlar. Biz istiyoruz ki işleri olsun, güçleri olsun, sorumluluk sahibi olsunlar. Arkadaşlar bizler aslında kötü şeyler yansıtmak istemiyoruz. Fakat sokakta bu tarz felsefeler var. Şimdi bizim önceliğimiz battaniye ve kışlık elbise. Evlerinizde giymediğiniz battaniye ve kışlık elbiseniz varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Hiçbir şekilde bu insanlar maddi bir destek beklemiyor. Hepsinin ağzından çıkan şey manevi destek. Onlara yardımcı olabilecek, rehber olabilecek, onlara yön gösterilebilecek bir felsefe istiyorlar. Ve biz de bu insanları sizlere yansıtmak istiyoruz arkadaşlar. İnşallah duygularımızı anlayabilmişsinizdir ki bu videonun çekilmesinde katkıları gerçekten çok büyük derecede olan Eren abim, Neşe ablam, Emel ablam, Ramazan abim ve diğer yorumlarda bizi ilgilenen, takip eden, bizlere desteklerini ve fikirlerini söyleyen bütün arkadaşlarımıza canı gönülden buradan teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Biz var oldukça inşallah bu sokakta kalan insanlara yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın efendim.